Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün inşallah sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nafile oruçlarla alakalı bazı hadis-i şeriflerini göreceğiz. Hayatında uygulamalarına bakacağız. Onu bir lider olarak, rehber olarak, mürşit olarak, peygamber olarak ittiba etmemiz gereken Cenab-ı Allah'ın örnek kıldığı bir insan olarak hayatını öğrenmeli, ibadetlerinden istifade etmeli ve hasreten mevzumuz olan oruçundan da istifade etmeliyiz. Bu bakımdan bu tür bilgilerin elhamdülillah teşvik edici olması bakımından çok çok önemleri var. Değerli kardeşlerim, daha önceki derslerimizde Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her aydan 3 gün nafile oruç tuttuğunu görmüştük. Ramazan'dan sonra gelen Şevval ayında 6 gün oruç tuttuğunu görmüştük. Bugünkü dersimizde ise inşallah pazartesi ve perşembe günleri haftanın bu iki günde oruç tutmasını göreceğiz. Sonraki derslerimizde inşallah bu Şevval ayından sonra Zilkade ve Zilhicce ayı gelmektedir. Zilhicce ayını malum hac ayıdır ve onun ilk 10 günü çok değerlidir. Vel fecri ve leyalin aşr diye Kur'an-ı Kerim'de zikredilen mübarek günlerdir, zamanlardır. O zaman da salih amelleri artırmak ve bu arada oruç tutmak ve hasreten de Arefe günü. Özellikle hacı olmayan kardeşlerimizin orucuna dair bilgiler verecek ve sonra senenin bazı aylarında tutulan oruçları göreceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, önce pazartesi, perşembe oruçlarını görelim. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam pazartesi ve perşembe günlerini özenle bekler, araştırır ve o gün oruç tutardı. Neden acaba? Önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bunun gerekçesini açıklayan hadisi şerifini görelim. Katade radıyallahu anh bize rivayet ediyor. Diyor ki, enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hiç şüphesiz Resulullah aleyhissalatü vesselam an savmi yevmil isneyn, pazartesi günü tutulan oruçtan bahsetti. Fekale dedi ki, Zâlike yevmun vulidtu fihi ve yevmun bu'istu ev unzile aleyye fihi. Evet, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine sorulan bir soruyu böyle cevaplandırdı. Buyurdu ki, Zâlike bugün, pazartesi günü, yevmün öyle bir gündür ki, vulidtu fih, ben o günde doğdum. Ve yevmün öyle bir gün ki bu ben o gün peygamber oldum. Başka bir rivayette Kur'an-ı Kerim bana indirildi. Ev unzile aleyye fih. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın pazartesiyi seçmelerinin birçok sebeplerinden bir tanesi budur. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem maddi hem de manevi kişiliğinin ortaya çıktığı o günde, doğumdan sonra ama özellikle de peygamber olduğu gün. Doğumu maddi bir gün, dünyaya teşrifi. Peygamber oluşu manevi yönden çok mühim. Kendisine Kur'an-ı Kerim indirilişi, yeryüzünün en büyük hadisesi. İnsanlığa yol gösteren Yüce Kur'an bu ayda indi. Ve bugün de indi. Dolayısıyla Peygamberimiz bugünü değerlendiriyor. Bugüne değer veriyor. Kur'an'la irtibatlı olan her şeye Peygamberimiz değer veriyor. Nitekim Ramazan ayının orucunun faziletli olmasının sebebini de Cenab-ı Allah bundan dolayıdır buyuruyor. Bismillah. Şehr Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. O Ramazan ayı ki bu kadar kıymetli. Neden? Zamanlar birbirinin benzeri. Zamanları birinden diğerine daha kılan, farklı kılan o zamanda meydana gelen olaylardır. Ve Ramazan ayı ki unzile fihil Kur'an, onda Kur'an indirilmiştir. Arkasından nasıl bir Kur'an olduğu, Kur'an'ın nitelikleri anlatılıyor. İnsanlara yol göstericiliği, hakkın açık belgeleri olduğu, hak ile batılı ayırt eden bir kitap olduğu gibi Kur'an'ın değerleri anlatılıyor. Öyleyse sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iyilik gördüğü zaman nasıl teşekkür eder? Allah Celle Celaluhu'ya da bu nimetlerinden dolayı şükrünü ifade etmek için pazartesi günü oruç tutuyor. Biz onun ümmetiyiz elhamdülillah. Peygamberimizin dünyaya teşrifi maddede bizim için de çok değerli. Ve Kur'an-ı Kerim'in indirilişi bizim için de çok değerli bir olay. Ve Peygamberimiz kendisine ittiba emredilen bir insandır. İtaat ve ittiba, uyma. Öyleyse biz ümmeti de onun değer verdiği bugüne değer verip o günde oruçlu olmaya gayret edelim inşallah.
Bu da Peygamberimizin güzel sünnetlerinden bir tanesini açıklamış oluyor. Değerli kardeşlerim, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Turadul a'malu yevmel isneyni vel hamis. Yaptığımız ameller pazartesi ve perşembe günü Cenab-ı Allah'a arz olunur, sunulur. Bakacak kullarının amellerine iyilik kötülük Allah Celle Celaluhu. Pazartesi ve perşembe günü. Fe uhibbu, ben severim diyor Peygamberimiz. Niye? En yu'rada, arz oluna ameli, benim amelim ve ena saim, ben oruçlu olduğum halde. Yani Cenab-ı Allah'ın huzuruna amelim konduğu zaman o esnada ben oruçlu olmayı severim. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna çok dikkat eder ama burada bir incelik var. Fetih Suresinde açıkça beyan buyurulduğu gibi İnne fetahna leke fethan mubina liyaghfira lekallahu ma taqaddeme min zenbik ve ma teahhar. Allah Celle Celaluhu onun geçmişteki günahlarını affettiği gibi gelecekteki günahlarını da affetmekten bahsediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bilerek günah işlemez zaten. Olsa olsa onlarınki zelle olur. Yani daha faziletli varken fazileti tercih etmek gibi vesaire. O konuya hiç girmeyelim. Buna rağmen Peygamberimiz ameli arz edildiği zaman bu kulum şu anda ne yapıyor diye Cenab-ı Allah elbette ki bakacak. O anda onu oruçlu görmesini arzu ediyor. Sebebini çok izah etmeye gerek yok yani. <laughs> Esas bu bizim içindir. Allah Celle Celaluhu'ya haftalık ameller pazartesi ve perşembe günü arz edilir. Günlük ameller sabah namazından sonra ve ekinden sonra arz edilir. Sabah akşam. Yıllık amellerin ise Muharrem ayında olduğunu hatırlıyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. Değerli kardeşlerim, öyle. Haftalık amellerimiz pazartesi, perşembe günleri.
Günlük amellerimiz sabah akşam. Yıllık amellerimizin de Peygamberimiz Ramazan'dan önceki ay olan Şaban ayında Cenab-ı Allah'a arz edildiğini beyan buyuruyor. İleride göreceğiz, o ayda da Peygamberimiz çok oruç tutardı. Efendim, bizim günlük veya haftalık, ömürlük işlerimiz arasında çok hatalarımız, günahlarımız var. Bağışlanmaya muhtaç. Cenab-ı Allah'a bu ameller arz edildiği esnada Allahu Teala şöyle bir bakar. Kul ihlasla, içtenlikle kendisine ibadet ediyor. Yemesini, içmesini kendisinin için terk ediyor. Varsa günahlar, hadi bunun hatırını affettik der. Dosyayı tertemiz inşallah rafa kaldırırlar. Yevm-i kıyamette bize sunmak için. Oku kitabını diyecek o zaman, verecekler. İnşallah o zaman birçok işlediğimiz günahları orada görmeyeceğiz. Çünkü Allah affetmiştir. Yüreğimiz haf haf, haf yüreğim haf deriz ya. Ya burada görmüyorum ama şimdi şunu da yüzüme vururlar, şimdi şunu da yüzüme vururlar. Allah inşallah yüzümüze vurmayacak. Çünkü amelimiz arz edilirken oruçluyduk. Onun yüzü hürmetine Allahu Teala onları affetmiştir. Elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, ne kadar tatlı, ne kadar hoş bir olay değil mi? O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu uygulaması aslında bizim için bir. Nitekim Hazreti Ayşe annemiz buyuruyorlar ki, Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetaharra savmel ithneyni vel hamis. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam pazartesi ve perşembe günlerini özellikle inceler, araştırır, yani özen gösterirdi. Nafile oruç tutmanın müstahap olduğu zamanlar arasında pazartesi ve perşembeyi Peygamberimiz özellikle dikkate alıyor, özen gösteriyor onlara. Neden? Yukarıda bir kısmını gördük. Peygamberimiz ben o günde pazartesi dünyaya geldim. Kur'an bana o gün nazil oldu diyor.
İkinci hadis-i şerifimizde ameller Cenab-ı Allah'a pazartesi ve perşembe günü arz olunur diyor. Amelimin arz olunması esnasında oruçlu olmam benim hoşuma gider buyuruyor. Değerli kardeşlerim, başka sebepleri de var. Zaman içerisinde Peygamberimiz bunları izah buyurmuşlar. Mesela bir başka hadis-i şerifinde Peygamberimiz o gün benim doğduğum ve peygamber olduğum, vahyin bana geldiği gün demekle beraber cennet kapılarının pazartesi ve perşembe günü açılacağını beyan buyuran hadisleri de var. Cennet kapılarının açılması. Cennet kapıları pazartesi ve perşembe günü açılır. O esnada Müslümanın oruçlu olması inşallah Cenab-ı Allah'ın rızasını celbeder. Değerli kardeşlerim, işimiz müsaitse, halimiz müsaitse pazartesi ve perşembe günleri oruç tutalım inşallah. Yok, işimiz müsait değilse haftada bir gün ya pazartesi ya perşembe tutabiliriz. O da müsait değilse bu konuları nafile oruçlar bahsinde görmüştük. Allah Celle Celaluhu işimizde, gücümüzde aslan gibi çalışmamızı ve helal rızık kazanmamızı da bizim için bir ibadet yapar. Ve o çalışma da birçok günahlarımıza kefaret olur. Onun için üzülmemek lazım. Yani bu nafile ibadetleri yaparken gücümüzü hesaba katmamız lazım. Kendimizi zorlamaya gerek yok. Nitekim bununla ilgili bazı bilgiler daha sonra gelecektir İnşallah.